Çok güzel şarkı, çok severim. Ben de çok severim. Sen de mi? <laughs> gerçekten mi? Evet. <laughs> çok güzel şarkı çünkü gerçekten. Hah, kahveler de geldi. Afiyet olsun. Sağ ol kızım. Sağ ol yavrum. Sağ ol kızım, eline sağlık. Buyurun. Teşekkür ederim. Kusura <laughs> bakmayın, rahatsızlık veriyorum. Geçin. Şimdi size bir şarkı, şarkı çalacağım. çalacağım. Çok güzel bir şarkı. Sevenler için özel bir şarkı. Yani birbirini seven aşıklara gelsin. Dünyaları ayrı ama ruhları aynı olan aşıklara.